Alnıma yazılmış bu kara yazı.
Denedin gücümü, sustum izledim. Barbar dedin, elimi verdim, kolumu kaptın. Tengrim işit, şimdi taştı. Saklan kanı bozuk, işte arkandayım. Neredesin kanı bozuk?
Boy, boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. I just wanna play with you cause you're my favorite toy. Boy, Sigma boy, Sigma boy.
Aynen aynen. Aynen.
Kokunu çoktan aldım, az kaldı. Seni karanlıkta kıstım Türk'ün öcünü aldım, aldım. Saklan kanı bozuk, işte arkandayım. Neredesin kanı bozuk? Kokunu çoktan aldım, az kaldı. Seni karanlıkta kıstım Türk'ün öcünü aldım, aldım. Denedin gücümü, sustum izledim. Barbar dedin, elimi verdim, kolumu kaptın. Tengrim işit, şimdi taştı. Saklan kanı bozuk, işte arkandayım. Neredesin kanı bozuk? Kokunu çoktan aldım, az kaldı. Seni karanlıkta kıstım Türk'ün öcünü aldım.
aldım. Saklan kanı bozuk, işte arkandayım. Neredesin kanı bozuk? Kokunu çoktan aldım, az kaldı. Seni karanlıkta kıstım Türk'ün öcünü aldım, aldım. Ne oldu kanı bozuk, bedenin tinsiz oldu, ne oldu?
Suat doğru devam et. Kimse atlamasın arkaya. Ama Suat doğru devam et. Atlıyormuş gibi yap ki o, o Suatların hepsi arkaya atlasın. Sen devam et. Durma. Durma, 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 durma. Çık şimdi sağa doğru. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Herkes buraya toplansın. Toplan, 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 toplan. Onlar arkaya atladı. Onlar arkaya atladı. Onlar arkaya atladı. Herkes sağa doğru çıksın. Şimdi bir tık sağa doğru çıksın. Gel sağa doğru. Gel sağa doğru. Gel, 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 gel. Şimdi herkesi klanı al. Herkesi klanı al. Herkesi klanı al. Grup sola dön. Grup sola dön. Grup sola dön. Grup sola dön. Dön, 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 dön. Dön. Kimse atlamasın arkaya. Kimse arkaya atlamasın. Kimse arkaya atlamasın. Herkes burada dursun. Kimse arkaya atlamasın. Herkesi klanı al. Herkesi klanı al. Herkesi klanı al. Herkesi klanı al. Herkes tamirli olsun bu arada. Haydi dostum, herkesi klanı al. Haydi herkesi klanı al. Herkesi klanı al. Herkesi klanı al. Al al. Kimse arkaya atlamasın. Kimse arkaya atlamasın. Tamir olmaya bakın. Herkes hız komplesinde. Herkes hız komplesinde. Kimse arkaya atlamasın. Ben halen alınmadım klana.
Alıyorum, alıyorum.
Grup atla arkaya. Bütün grup arkaya atla şimdi. Arkaya atla, arkaya atla, arkaya atla. Bir şey kullanma. Akıllı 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 sola çık. Akıllı akıllı hız kuvvet sola çık. Hızlı kuvvet sola çık. Hız kuvvet sola çık. Eğici aç, eğici aç, eğici aç. Herkes sola doğru çıksın. Herkes sola çıksın. Şimdi ağır al, sağa doğru bas. Ağır al. Hiçbir şey kullanma. Ağır da gel gel gel. elli üç saniyede. Hiçbir şey kullanma. elli üç saniyede. Gel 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 gel. üç saniye aç, üç saniye aç, üç saniye aç. Ağır kuvvet sağa doğru sür. Ağır kuvvet sağa doğru sür. Hiçbir şey kullanma. Ağır kuvvet sağa doğru sür. Tık tık. Tek gibi ol. Herkes tek gibi olsun. Ağır kuvvet sağa doğru sürün. Ağırda ağırda. Üst kanı kullan. Ağır kuvvet açıl. Şimdi tarak gibi açılıyorsun. Tarak gibi açıl, sağa doğru sür. Sağa doğru tık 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 tık. Akıllısı gel. Girip akıllısını kullansın. Arkada kalma. Kimse tamir olmasın. Kimse tamir olmasın. Bas. Bas bas bas. Akıllısı gel, akıllısı kullansın. üç saniye kullan, fokus al. üç saniye kullan, fokus al. Bas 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 bas. Hayırdır oğlum?
Bitti bitti bitti.
Hayırdır ezik sürüsü. Siz kiminle? Siz kiminle bak oğlum, siz kimsiniz lan? Küfür yok. Bayan var. Küfür etme.
Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım? Baba görmüyor mu neler söylüyor herkesin içinde bana? Köpek! Köpeksin köpek!
Yatağa uzan ve geril biraz, ben seni sikeyim sen sevin biraz.
Bu kadar da olmaz, sıkıntı bastı.